1945 yılında Sivas'ta dünyaya gelen Çetin Tekindor, 1970 yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. Tiyatro sahnelerine 4. Murat oyunuyla başladı. Yücel Çakmaklı'nın yönettiği 1983 yapımı Küçük Ağa filmiyle tanındı. 1987 yılında Başar Sabuncu'nun yönettiği Kaçamak adlı filmde Müjde Ar'la başrolleri paylaştı. 2003 Ankara Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Son dönemde oynadığı ve adından sıkça bahsedilen film olan Babam ve Oğlum'la büyük bir gişe elde edildi. Dizi alanında da başarısını sürdüren Çetin Tekindor, Karadayı ve en son oynadığı İçerde dizisindeki Kebapçı Celal karakteriyle çok konuşuldu.